Evet değerli arkadaşlar, cümleten hayırlı günler. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Silsile adlı Arapça serisinde El Kıraatü adlı kitapta ikinci kitabı okuyorduk. Bugün ikinci dersimiz. Bismillah diyelim ve başlayalım. El Vahdetü Saniyetu ikinci ünite. Et-Dersür Rabi'u dördüncü ders. Yani bundan önce üç tane parçayı okuduk. Daha önce ifade ettiğimiz gibi bu metin kısımlarını okuyup tercüme tekniklerini vereceğiz. Alıştırma yani temrinat bölümünü yapmayacağız. Bugünkü okuyacağımız parça El Memleketül Arabiyyetu Suudiye, Suudi Arabistan memleketiyle yani bu krallığıyla alakalı bir parçamız. Şöyle aşağıya doğru indiğimizde tabi burada yeni kelimeler söz konusu. Onları okumayacağız. Sadece parça içerisinde onu göreceğiz. Tekavu el memleketül arabiyyetu suudiyyetu fi Asya. Suudi Arabistan Krallığı. Bu el memleketü kelimesi biz normalde memleket olarak zaten biliyoruz. Ama sözlüklere baktığımızda krallık, hükümranlık anlamında kullanılıyor. Memleket olarak da geçiyor, onu da söyleyeyim. Suudi Arabistan söz konusu olduğunda biliyorsun Suudi Arabistan krallıkla yönetiyor. O yüzden burayı krallık diye tercüme edelim memleket yerine. O zaman Suudi Arabistan Krallığı Asya kıtasındadır. Yani Asya kıtasında bulunmaktadır. Vaka, yegavu, tegavu vaki olmakta, bulunmaktadır. Yahuttuha onu çevreler, kuşatır. Minel garbi batıdan, el bahrul ahmaru Kızıldeniz. Yani batıdan bu Suudi Arabistan Krallığı'nı Kızıldeniz kuşatır. Yani sınırını o oluşturur. Ve mineşşerri doğudan Umanu, Umman vel İmaratul Arabiyyetul Müttehidetu Birleşik Arap Emirlikleri Devleti ve Katar'u ve Katar ve Küveyt'ü, Küveyt ve Halicul Arabiyyu ve Halicul Arabiyyu bunun özel bir kullanımı var. Yani Körfez, Arap Körfezi, El Haliç Körfez anlamında kullanılıyor. Ve Arap Körfezi. Ve mine şimali Kuzeyden ise El Ürdün'ü, Ürdün devleti değil mi? Bu Suudi Arabistan Krallığı'nı kuşatır veya sınır olarak bulunur. Başka hangi devletler? Vel Iraku, Irak ve minel cenubi el Yemeni ve güneyden de Yemen sınırını oluşturur. Bakın burada karşımıza ne çıktı? Cenub, kuzey, güney olarak çıktı. Şimal, kuzey olarak karşımıza çıktı. Dikkat ederseniz burada garp, batı olarak şark. Hepsinde de min harfi ceriyle kullanıldı. Minel şarkı, minel garbi. İşte batıdan, doğudan, ve minel şimali, kuzeyden, ve minel cenubi, güneyden de şu ülkeler onu kuşatmakta, yani sınır oluşturmaktadır denildi. Ve min ehemmi müdüniha. O Suudi Arabistan'ın en önemli şehirlerindendir. İki nokta koyduktan sonra o şehirleri sayacak. Mekketül Mükerremetü. Mükerrem yani Mekke. Mekketül Mükerreme diye biz bunu aslında Mekke-i Mükerreme diye tercüme etmeyiz. Mekke-i Mükerreme yani şerefli kılınmış Mekke anlamında. Vel Medinetül Münevveratü, Medine-i Münevvera, bu da nurlandırılmış şehir anlamında. Medine-i Münevvera diyoruz, tercüme etmiyoruz. Ve Riyadu ve Riyad şehri. Yani o Suudi Arabistan'ın en önemli şehirleri neymiş? Mekke-i Mükerreme, Medine-i Münevvere ve Riyad şehirleridir. Ve hiye o, tabi hiye dediğine göre değerli arkadaşlar ilk önce en yakınına göndereceğiz. Çok uzağa gitmemize gerek yok. Riyad şehri el asimetü. Asıma neydi hatırlarsanız? Başkenttir. Diğer başka şehirler ve Cüddetü, Cidde şehri var. Ve Taifu, Taif şehri. Ve Demmamu ve Büreydetü. Demmam ve Büreyde şehirleri Suudi Arabistan Krallığı'nın meşhur şehirlerindendir. Vel emtaru tenzilu alel memleketi fişşitai. Bu emtar hatırlarsanız matar kelimesinin çoğuludur. Yağmurlar anlamında. Tenzilu, yağmurun yağması için nezele fiilini kullanıyoruz. El emtaru tenzilu alel memleketi fişşitai. Yağmurlar krallığa kış aylarında yani kışın yağar. Ve ziraatu fiha, o Suudi Arabistan Krallığı'nda ziraat Bil alatil hadiseti, modern gereçlerle, değil mi? Araçlarla gerçekleştirilir. Aletün alat kelimesi, yani bu özellikle ziraat için kullanılan, araç gereçler için kullanılan bir kelime. El hadisetu kelimesi de değerli arkadaşlar, bakın bu el alat kelimesinin sıfatıdır, mecrurdur, modern anlamına gelmektedir. O zaman ziraat orada, yani Suudi Arabistan Krallığı'nda modern araç gereçlerle olmaktadır. Ve kâmetil memleketu bi tahliyeti miyahil bahri. Kâme, bakın bu normalde ayağa kalkmak anlamında. Fakat burada farklı bir anlamla karşılaşacağız. Kâme bir harfi ceriyle kullanıldığında değerli arkadaşlar, bakın şu bir tahliyeti kelimesinin başında gâme bi ile kullanılmış ve bir şeyi gerçekleştirmek anlamındadır. Evet. Tahliye. O zaman gamet memleketu, bu krallık gerçekleştirdi. Bir tahliyeti miyahil bahri, deniz suyunun tahliye edilmesini gerçekleştirdi. Niçin? Lil istifadeti minha. O sudan faydalanmak için deniz suyunun tahliyesi, yani bir yerden bir yere taşınması olayını gerçekleştirmiştir. Ki bugün otellerde, otellerin üst kısımlarında büyük depolar var arkadaşlar. İşte oralara arıtılmış olan deniz suyu otellere, depolarına pompalanarak kullanılmaktadır. O yüzden yani yemeklerin falan da lezzeti çok iyi olmuyor. Deniz suyu her ne kadar arıtılmış olsa da normal suyun tadını, lezzetini de vermiyor. Onu da bilesiniz. O zaman gamebi ile kullanılınca bir şeyi gerçekleştirmek anlamında kullanıldı. Evet, listifadeti, faydalanmak için, istifade, yestefidu, istifadeten, bir şeyden faydalanmak. Bakın minha, o denizden, ha denize gidiyor. Semai müennestir arkadaşlar. O yüzden ha zamiriyle kullanılmıştır. Hangi hususta? Fişşurbi, şerbe fiilinin mastarı içme ve ziraati ve ziraat konusunda o deniz suyundan faydalanmak için deniz suyunun tahliyesini gerçekleştirmiştir, yerine getirmiştir. Kim? Krallık.
Ve sara cüz'ün kebirun mines sahrai mezariya hadra'a. Ve büyük bir kısım, bu cüz'ün bir parça bölüm anlamında büyük bir bölüm olmuştur. Sara, kâne gibi kullanılan fiillerden arkadaşlar bir şeyin bir şeye dönüşmesi anlamına geliyor. Bakalım büyük bir kısım dönüşmüştür, olmuştur. Mines sahrai. O zaman ne diyeceğiz? Sahra çöl anlamında. O çölün büyük bir kısmı olmuştur, dönüşmüştür. Mezariya hadraa, yemyeşil tarlalara dönüşmüştür. Ve enteşerat fiha ziraatul kamhi vel hudari. İnteşera yayıldı anlamında kullanılıyor ve o sahrada, çölde venteşerat fiha yayılmıştır. Ziraatul kamhi vel hudari. Buğday ve yeşillik, yani sebzelerin ziraatı, sebze ziraatı yayılmıştır. Kettematimi vel hıyari, domates ve salatalık gibi yeşilliklerin ve buğdayların ekimi, ziraatı yaygınlaşmıştır. Evet, bakın böylelikle parçamız bitmiş oldu. Şimdi ikinci parçaya geçeceğiz. Nasip olursa. Orada yeni bir parçayla karşı karşıyayız. Yine Suudi Arabistan'la alakalı bir parça. El Memleketül Arabiyyetü Suudiye. Suudi Arabistan Krallığı ikinci parça. Bakalım bu sefer Suudi Arabistan hangi özelliği anlatılacak? El Memleketül Arabiyyetü Suudiyyetü, Suudi Arabistan Krallığı Kıbletül Alemil İslamiyi, İslam aleminin kıblesidir. Tabi İslam aleminin kıblesi Mekke-i Mükerreme'dir. Orada bulunduğu için Suudi Arabistan'a istikametine yöneliyoruz. Ama bu Mekke-i Mükerreme'nin orada bulunmuş olması, onun hakkını veriyorlar mı vermiyorlar mı artık takdir sizlerin. Evet, dedik ki Suudi Arabistan Krallığı İslam aleminin kıblesidir. Fiha orada, bu biliyorsunuz fi öne geçtiği zaman vardır anlamını kazandırıyor. Orada vardır. Ne vardır? Mekketül Mükerremet. Mekke-i Mükerreme vardır. Elleti demişse değerli arkadaşlar, demek ki bu elleti'den sonra gelen cümle önceki şu Mekke-i Mükerreme'nin sıfatı olacak.
O zaman şöyle diyeceğiz. Yahuccu ileyhel müslimune min kulli bilad. Bütün beldelerden Müslümanların kendisine hac yapmak üzere geldiği Mekke-i Mükerreme oradadır. Hacca yahuccu ila ile bir şeye gelmek, hac yapma maksadıyla gitmek, gelmek anlamında kullanılan bir kelime değerli arkadaşlar. O yüzden tekrar tercüme ediyorum. Fiha, o Mekke-i Mükerreme'de, daha doğrusu Suudi Arabistan'da vardır. Mekke-i Mükerreme vardır. Nasıl Mekke-i Mükerreme? Sıfat elleti ile gelecek. Yahuccu ileyhel müslimune min kullil bilad. Tüm beldelerden, tüm ülkelerden Müslümanların oraya hac yapmak üzere geldiği Mekke-i Mükerrem oradadır. Başka niçin geliyorlarmış? Littavafi havlel Kâbeti. Kabe etrafında tavaf yapmak için. Littavafi havlel Kâbeti. Kabe'nin etrafında tavaf yapmak için. Nasıl? Havlel Kâbeti müşerrafeti. Şerefli Kabe'nin etrafında tavaf yapmak için tüm beldelerden Müslümanların kendisine yöneldiği Mekke-i Mükerreme oradadır. Başka? Ve salati fil mescidil haram. Mescid-i Haram'da namaz kılmak için. Ve ziyaretil meşairil mukaddeseti. Bu kutsal mekanlar, bu meşair-i mukaddese dediğimizde aklımıza arkadaşlar hac için, evet hac için yani hacla ilgili kutsal mekanlar Meşair-i Mukaddese ismiyle genelleştirilmiştir. İşte Müzdelife'dir, Arafat'tır vesaire. Bütün bu yerleri ziyaret etmek için evet, her memleketten Müslümanların kendisine geldiği Mekke-i Mükerreme oradadır. Ve fiha, bakın yine fi harfi ceri başta geldi. Vardır anlamını vereceğiz. Hiç tereddüt etmeyin. El Medinetül Münevveratü, Medine-i Münevvere'de oradadır, orada bulunmaktadır. Minha oradan inteşaral İslam'ı, İslam oradan yayılmıştır. Bakın bu inteşara fiili yayılmak anlamında kullanılan güzel bir kelime. İslam yayılmıştır. Nereden? Minha, Medine'den yayılmıştır. Ve fiha orada yine vardır, bulunmaktadır. El Mescidün Nebeviyyü, Mescid-i Nebevi, yani Peygamber Efendimizin yapmış olduğu ilk mescit Medine'deki Mescid-i Nebevi bulunmaktadır. Ve biha yine o Mescid-i Nebevi de bulunmaktadır. Bakın en yakına gönderiyoruz. Ha nereye gider? El Mescid-i Nebevi.
Kabru Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin kabri de orada bulunmaktadır. Tabii yakına gönderelim dedik fakat El Mescidün Nebeviyyü bu müzekker olduğu için biz buna gönderemiyoruz. Ha'yı Medine-i Münevvere'ye gönderirsek daha doğru olacak. Yani o Medine-i Münevvere'de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin kabri bulunmaktadır ki o da zaten Mescid-i Nebevi'nin hemen iç kısmındadır. Başka ne bulunmaktadır? Ve kabra sahibeyhi, onun iki arkadaşının kabirleri. Bakın kabrun kabraniydi. İzafetten dolayı nun düştü. Kabra sahibeyhi. Ebu Bekir'in ve Ömer'e rıdvanullahi aleyhime, Allah her ikisinden de razı olsun. Hazreti Ebu Bekir ile Hazreti Ömer, yani bu ikisinin, o Allah Resulü'nün iki arkadaşının kabri de orada bulunmaktadır. Ve yeshebul müslimune ilel medineti. Müslümanlar Medine'ye giderler. Niçin? Lissalati fil mescidin nebeviyyi. Mescid-i Nebevi'de namaz kılmak için Müslümanlar Medine'ye giderler. Feyüsellimune ala Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ve Allah Resulüne selam verirler. Bakın, zehebe ila ile kullanıldı. Şu lissalati bilmesi, namaz kılmak için bu mef'ul li eclih diyoruz. Yani gitmenin nedenini açıkladığından dolayı biz buna mef'ulün li eclih veya mef'ulün leh ismini vermekteyiz değerli arkadaşlar. Yüsellimu selleme ala ile selam vermek ve yusellimune ala Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ve Allah Resulüne selam verirler. Başka kime selam verirler? Ve ala sahibeyhi, iki arkadaşına. Onlar kim? Ebu Bekir'in ve Ömer'e radıyallahu anhuma. Hazreti Ebu Bekir ile Hazreti Ömer radıyallahu anhuma'ya selam verirler. Bakın yine harfi cerli cümle başa geçti. O yüzden vardır, bulunmaktadır gibi anlamları vereceğiz. Bu konuda tereddüdümüz yoktur. Ve fil memleketi, krallıkta bulunmaktadır. Medarisü kesiratun, birçok okul bulunmaktadır. Medresetün, medarisun, okullar anlamında. Kesiratun da onun sıfatı. Krallıkta, Suudi Arabistan Krallığı'nda birçok okul bulunmaktadır. Ve biha seb'u camiatın, orada vardır 7 tane üniversite. Orada 7 tane üniversite vardır. Seb'u camiatin. Başka ve maahidu, enstitüler.
Mahed enstitü daha önceki derste geçmişti. Burada çoğulu maahit enstitüler vardır. Niçin? Litalimil lugatil arabiyyeti. Arapça dilini öğretmek için orada enstitüler vardır. Kimin için? Li gayrin natikine biha. Arapçayı konuşamayan kimseler için. Bakın li gayrin natikine. Natık konuşan kişi, ismi fail. Li gayrin natikine olunca konuşamayan kimseler için. Kimlerden? Min ebnâ'id duvelil İslamiyeti. İslam ülkelerinin evlatlarından Arapçayı konuşamayan kimseler için Arapça dilinin öğretildiği enstitüler orada bulunmaktadır. Ve ehemmu sadiratin memleketi, krallığın en önemli ihracatı diyelim, sadırat yani ihracat anlamında en önemli ihracatları en niftu, el petrol. Bakın Araplar hep en niftu kelimesini kullanıyorlar. Petrol olarak da Arapçada kullanılıyor. En önemli ihracatı petroldür. Ve yusemma ez-zehebel esvede. Bu petrol siyah altın olarak isimlendirilmektedir. Yusemma, semma, yusemmi, yusemma meçhul olarak geldi. Altın, siyah altın olarak isimlendirilmektedir. Ve tusaddiruhu ila biladin kesiratin ve birçok memlekete ne yapmaktadır? İhraç etmektedir. Sattara yusattiru, tasdir, ihraç etmek. Testevridu sükera ve şaya, istevrade de arkadaşlar bu tesattara kelimesinin zıttı. Bu nasıl ihraç etmek ise bu da ithal etmek anlamında. İstevrade. Şeker, çay ithal etmekte. Vel bünne kahve ve ruzze pirinç vel melabise elbiseler ve seyyarati ve gayrıha arabalar ve diğer başka şeyleri de ne yapmaktadır? İthal etmektedir. Evet, ikinci parçamız da bitti. Bakın metinler ilerliyor. Ama zevkli, basit konular, dikkat ederseniz bizi zorlamayacak. Önemli olan bunları tekrar edeceğiz. Şimdi yeni bir parçamız var. Her derste nasipse 3 parça okumaya çalışacağım. Rihletun gasiratun. Rihletun yolculuk anlamında değerli arkadaşlar. Kısa bir yolculuk.
Kale Salimun li Fehdin. Salim Fehd'e dedi ki, bu Fehd özel isim, pek kullanmayız Türkçe'de ama Araplarda var. Fehd'e dedi ki, Lekad kânel amelu fî hâzel usbu'i mut'iben. Lekad kânel amelu, amel iş demek. Amel yani iş idi. Fi hazel usbu, bu hafta iş nasıl idi? Müt'iben, yorucu idi. O zaman tek cümle yaparsak, bu hafta amel iş yorucu idi. Fehayya neseb, haydi gidelim. Bu hayya neseb bir nida edatı gibi düşünün arkadaşlar. Sonrasından gelen dikkat edersen meczum oldu, cezimlendi. Hayya neseb, haydi gidelim. Hayya ne'kul, haydi yiyelim gibi farklı şekillerde kullanabilirsiniz. Hayya neseb, haydi gidelim. İlâ ihdel hadaidi haricel medineti, şehrin dışındaki bahçelerden birisine gidelim. Hadikatun, hadaikun, bahçeler anlamında. Haricel medineti, şehrin dışındaki bahçelerden birisine haydin gidelim. Kâle Fehdun, Fehd dedi ki, hazihi fikratun cemiletun ya Salim. Ey Salim, bu güzel bir fikir. Bakın fikratun cemiletun, cemiletun sıfat. O yüzden mevsufuna uymuştur. Her ikisi de merfudur. Her ikisi de nekradır. Elif lam almamıştır. Dikkat edin. Her ikisi de müennestir. O yüzden sıfat ile mevsuf arasında uyum vardır. Şu sonradan gelen sıfat olur değerli arkadaşlar. Şu da mevsuf, yani vasıflanan anlamında mevsuf deriz. Sıfatla mevsuf arasında dört hususta uyum vardır. Evet, dedi ki ey Salim, bu güzel bir fikir. Neshebu inşallah, inşallah gidelim. Yevmel uttatul usbu'iyyeti ma. Beraberce hafta sonu tatili. Arkadaşlar bu el uttatu tatil demek. El uttatul usbu'iyye hafta sonu tatili oluyor. Hafta sonu tatili gününde inşallah gidelim. Kale Salimun. Salim dedi ki senehuzu ma'ne, şu ötre olacak, yanlış yazılmış. Senehuzu ma'ne, yanımıza alalım. Bağdat taamı, biraz yiyecek. Vel mai, su ve şay, çay alalım. Kale Fehdun, Fehd dedi ki naam, evet.
Doğru, yani alalım anlamında. Ve aleyna en nuidde seyyarete, arabayı hazırlamak, ayarlamak bizim üzerimize. Yani o da diyor ki tamam, şu yiyecek içecekleri alalım fakat arabayı ayarlamak, yani araba işi benim işim, bizim üzerimize düşüyor. Ve aleyna en nuidde seyyarete, arabayı ayarlamak, hazırlama işi de bizim üzerimize. Ve fi yevmel utlati, tatil günü haraca Fehdün, Fehd çıktı ve zemiluhu Salimun, arkadaşı Salim çıktılar. Ne zaman? Mübekkireyni, erkenden. Ba'de salatül fecri, sabah namazından sonra, salatül fecr biliyorsunuz sabah namazı, salatül zuhr öğlen namazı, salatul asr ikindi namazı, salatul mağrib değerli arkadaşlar akşam namazı, salatul işa yatsı namazı olarak kullanılıyor. Sabah namazından sonra iki arkadaş ne yaptılar? Fehd ve arkadaşı Salim erkenden çıktılar. Ve kable tulu işşemsi, güneş doğmadan önce. Ferakibe seyyarete, arabaya bindiler. Ve haraca minel medineti, şehirden çıktılar. Bakın hep tesniye kalıbı. Haraca, haraca, haracu şeklinde. Bakın bu ikilisi haraca, o ikisi çıktı. Minel medineti, şehirden. Ve fit tariki, yolda şahedel eşcara kesirete, çokça ağacı gördüler, şahit oldular. Yani çokça ağaç gördüler. Başka ne gördüler? Vel esharel cemilete, güzel çiçekler gördüler. Dikkat edin, eshar kelimesi zehratun kelimesinin çoğuludur. Ama onun sıfatı müfret gelmiş. Değerli arkadaşlarım, eğer bizim kelimemiz gayri akıl ise, yani akılsız varlık çoğul ise, bakın el esharda olduğu gibi onun sıfatı müfret müennes gelecektir. Bu kural adımızı bildiğimiz gibi bilmemiz gereken kurallardan bir tanesidir. Evet, başka güzel çiçekler gördüler. Zâter ravâihi tayyibeti, güzel kokulu. Zatün kelimesi zu anlamında. Biliyorsunuz sahip anlamda kullanılan zu kelimesinin müennesi zatudur. Zâter ravâhi tayyibeti, güzel kokulu, güzel çiçekler gördüler. Kema şaheda et-tuyural mugarridete. Yani ötüşen kuşları gördükleri gibi, kema gibi.
Tuyur, kuşlar, el mugarridete, ötüşen. Başka ne gördüler? Vel eradiyel haliyete, boş araziler gördüler. Ve sara, devam ettiler yollarına. Hatta ta ki vasala ila hadikatin kebiretin, büyük bir bahçeye ulaştılar. Vasala ila ile ulaşmak, varmak. Ve celesa fiha, orada oturdular. Yevmen kamilen, tam bir gün. Yani günün tamamında diyebilirim. Tam bir gün değil, günün tamamında oturdular. Saidine bil cevvil cemil, o güzel yani hava dolayısıyla mutlu bir şekilde tam bir gün orada oturdular. Başka ne sebebiyle? Vel ardil hadrai, yemyeşil arazi sebebiyle ve ma fiha min eşcarın ve esharın ve tuyurin, ve oradaki ağaçlar, çiçekler ve kuşlar sebebiyle orada mutlu bir şekilde gün boyunca diyelim oturdular. Ve inde gurubi şemsi, güneş batarken, bakın inde batma esnasında, gurubu şems, güneşin batması esnasında ada, o ikisi döndüler. Mesrureyni, mutlu bir şekilde, sevinçli bir şekilde döndüler. Ve ittefaka ala, ittefaka ala ile bir konuda anlaşmak, uzlaşmak anlamında değerli arkadaşlar. Şu hususta anlaştılar. En ile geldi. En yakdiye yevmel utleti haricel medineti daimen. Daima tatil gününü şehrin dışında geçirme hususunda anlaştılar. Niçin? Likey yebteida an dazicil medineti, şehrin gürültüsünden uzak kalabilmek için. İptaada an ile bir şeyden uzak kalmak anlamında arkadaşlar. Vacicin gürültü, vacicil medine şehir gürültüsünden uzak kalabilmek için daima şehrin dışında tatil gününü geçirmek hususunda anlaştılar. Başka ve yaksula alel hudui ve sekineti, sakinliği ve huzuru elde edebilmek için işte şehrin dışında geçirme hususunda anlaştılar. Evet değerli arkadaşlar, böylelikle üçüncü parçayı da bitirmiş olduk. Nasip olursa bir sonraki derste işte bir üç parça daha okumaya çalışacağız. İnşallah bir ders sonra, bir sonraki derste görüşmek üzere.